Sihirli günler sevgili seyirciler. Bilinmeyenin takipçisi TELEGEZİ ile bu hafta sizinle değişik bir şey yapalım istedik. Onun için belki önünden geçip fark edemediğiniz bir yerde 7 Uyurlara gelirken bir meyve bahçesinin içindeyiz şu anda. Ama önemli olan meyve bahçesi değil, şu anda üzerinde durduğum yer. Efes Müzesi'ne gelen duyumlara göre burada bir lahit var imiş. Var mıdır yok mudur? Bunun kazısını beraber paylaşalım, beraber görüntüleyelim istedik. Siz hemen izleyeceksiniz ama biz burayı takip etmek için belki birkaç gün, belki de bir iki hafta sonra burada olacağız ve adım adım kazının nereye vardığını takip edeceğiz. Hadi efendim, al gözüm seyreyle. Evet sevgili seyirciler, size göre az önce, bize göre ise bir hafta önce size seslendiğimiz yerdeyiz. Yani biraz irtifa kaybetmiş durumdayız. Gördüğünüz gibi kazı hala devam ediyor. Hatırlayacağınız gibi kazılmadan size bir alan göstermiştik ve altında bir lahit bekliyorduk. Bir değil iki lahit çıktı burada. Ve bu konuda da görüşeceğiz. Ama büyük bir şanssızlık eseri, gördüğünüz gibi lahitlerin bir tanesi tamamen soyulmuş. İçinde hiçbir şey kalmamış. Bir diğeri ise antik çağda soyulduğunu görüyoruz burada. Ama yorum yapmak bana düşmez, ahkam kesmek bana düşmez. Her zaman olduğu gibi işi bilene sormak gerek ve sizin yakından tanıdığınız Efes Müzesi arkeologlarından Sayın Cengiz İçten bu konuda bize bilgi verecek. Kolay gelsin Sayın İçten.
Sağ olun, sağ olun.
Sayın İçten, öncelikle bu bulduğumuz lahitin zamanını kestirebiliyor muyuz?
Şimdi lahitin yapılma şeklinden, çatı kiremidi şeklinden olasılıkla geç 1. yüzyıl, erken 2. yüzyıl, yani milattan sonra 2. yüzyıl. Zaten buradaki yazı stilinden de milattan sonra 2. yüzyıla tarihlenebilen, bilinen bir lahit. Şimdi niye burada bir lahit var? Niye hemen bu arkada bir duvar var? Onların Ne olduğunu çözümlemek için müze araştırmacısı Bekir Bey ile birlikte bu kazıya başladık. Aşağı yukarı bir hafta sürdü bu kazı. Bulduğumuz deliller, bulduğumuz neticeler yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Şimdi Magnezya kapısının oradan başlayıp bu tarafa doğru yürüyen ve tarlaların içinden direkt şeye kadar giden, Artemisyon Mabedi'ne kadar giden kutsal bir yolumuz var. Bu yol geçmiş yıllarda Avusturyalıların yaptığı araştırmalarla milattan önce 4. 5. yüzyıldan milattan sonra 2. yüzyılda Flavius DAMİYANUS diye meşhur zengin bir Efesli'nin en son tamir ettirdiği bir yol üzerindeki bir lahit. Olasılıkla yapılan kazılarda bu DAMİYANUS Stoası üzeri örtülü, sağda ve solda ayaklı, üzeri örtülü olan bir yol ve bu yol kutsal bir yol. Muayyen sürelerde, muayyen zamanlarda bu yol Efes Artemis'inin heykelinin süslenip geçirildiği bir yol. Bu kutsal olmaklığından dolayı bu şeyin DAMİYANUS Stoası'nın sağına soluna o zamanlar hali vakti yerinde olan böyle lahitler yaptırıp kendilerini bu lahitlere gömüyorlar ki oradan geçen ziyaretçiler belki onlara yahut onlar için hayır dua ederler yahut bugün günümüzün yapıldığı gibi birer Fatiha okurlar şeyiyle, düşüncesiyle buraya kendilerini gömdürüyorlar. Ama ne talihsizlik ki bu DAMİYANUS Stoası'nın etrafında olan lahitlerin çoğu maalesef antik dönemlerde soyulmuş.
Sayın İçten, bu bulduğumuz buluntuların bize bir tercümesini yapar mısınız?
Memnuniyetle. Şimdi müzemize gelen bir ihbar sonunda burada bir lahit olduğunu duyduk. Geldik ilk yüzey araştırmalarda da bu ihbarın doğru olduğunu gördük. Efes Müzesi'nden arkeolog Bekir Tuluk'la birlikte kazıya başladık. Aşağı yukarı 6 ya 7 gündür burada çalışıyoruz. Birkaç gündür de yağmur, hava şartlarının kötü olmasına rağmen işçilerin büyük gayretiyle burada gördüğünüz hale getirdik. Şimdi burası niye önemli?
Efes'te Magnezya kapısında başlayıp Yedi Uyurlara doğru giden ve oradan da Artemision'a doğru giden kutsal bir yol var. Bu kutsal yolun etrafı zaman zaman da devamlı ziyaretçiler bu yolu kullandığından belki de ölüleri yahut vefat edenleri ansınlar diye hali vakti yerinde olanlar kendilerine lahitler yaptırıp buralara gömülüyorlar. Şimdi
Şu gördüğümüz yapı parçası nedir efendim?
evet, bu gördüğünüz ilk kazışta belki bir mezar odası olacağını düşündük ama kazı ilerledik de 1991 yılında biz yine DAMİYANUS Stoası'nda yaptığımız kazılarda aynı sistemi gördük. Bu karşıda gördüğünüz duvar bu DAMİYANUS Stoası'nın kemer ayakları yahut üzeri kemerli yapının ayaklarından bir tanesi. Şimdi lahit çok enteresan. Burada bizi aldatan yahut hala problemleri çözemediğimiz bir durum var. Bu lahitin kapağının yeni mi eski mi kırılmış olması hala bir karar veremedik. Çünkü yer yer yeni kırıklar var. Lahitin hemen üstü kiremit şeklinde yapılmış bir çatıyla örtülmüş büyük kiremitler ve bu iki kiremitleri birleştiren bizim kalipter dediğimiz ya küçük kiremitler var. Lahitin hemen arkası bu DAMİYANUS Stoası'na dayandığı için arkanın görülmesi yahut arkadan gezilmesi mümkün olmadığı için lahitin bu arka kapak kısmı yarı işlenerek bırakılmış. Lahitin hemen ön yüzünde de 1, 2, 3 tane girlant, pardon, 3 tane meduza başı işlenmiş. Yine hemen tam burada şimdi göremiyorsunuz. Lahitin kime ait olduğuna dair bir kitabe var. Bekir Bey'in yaptığı çalışmalar sırasında bu kırıklardan bazısını buldu ve belki de buradaki yazıyı tamamlayacağız.
Burada bir küçük lahit var.
Yine bir küçük lahitimiz var. Bu küçük lahitin kapağını bulamadık.
İçi daha önceden yahut daha sonradan açılmış. İçinde bazı küçük birkaç kemiğin dışında herhangi bir buluntumuz yok. Şimdilik lahitin bu yüzünde yahut küçük dar yüzlerinde yazı yok. Belki biraz temizlendikten sonra belki lahitin öbür tarafında bir yazıt yahut kitabeye rastlarsak onun da sahibinin yahut en son kullanıldığı döneme ait belki bir şeyler bize söyleyebilir. Şimdi
Burada bu kırık eski de olsa yeni de olsa herhalde bize verdiği bir şey var. O da bu mezarı ilk açan biz değiliz. Bu bakir bir mezar değil. Büyük ihtimal bunun içinden çok fazla bir şey ummuyoruz, değil mi?
tabii yani içinin dolu olma olasılığı yüksek miktarda boş çıkacak. Ama yine de biz son güne kadar, çünkü arkeolojide bir terim vardır. Son söz, son kazma. Onu yapmak lazım. Şimdi bu 91'de yaptığımız kazı çok önemliydi. Bu lahit açılmamıştı. Milattan sonra 2. yüzyılın sonu 3. yüzyılın başlarına tarihlenen bu lahitin içinde 32-33 yaşında bir hanım, kendisi vefat etmiş. Yine kendi yanında belki 3 ya 4 yaşında olan bir çocuk iskeleti. Yine bunun bu 30'lu yaşlarda ölen hanımefendi hamileymiş, çünkü karnının içinde de belki 5-6 aylık bir çocuğa ait olan iskeletler bulundu ve içinde de bol miktarda bize tarihlemeye yarayan çanak, çömlek ve cam eşyalar çıktı. Buluntu yönünden önemli bir mezardı. İnşallah hiç yoktan kırık yahut parçalanmış parçalar da olsa birkaç seramik verirse bizim için lahitin en son gömüsünün yapıldığına dair bir tarihlendirme verecektir.
Peki o bulduğunuz mezar bu tür bir mezar mıydı?
Evet, aşağı yukarı aynı boylarda yine aynı meduza başlı bir mermer lahit idi.
O zaman peki kabaca bunun da aynı zamana denk geldiğini söyleyebilir miyiz? Ne zamana denk gelir?
Şimdi genelde pek kabaca söylemek biraz erken olsa da ama milattan önce 2. yüzyıldan sonra yahut da 1. yüzyıldan da milattan sonra pek önce değil. Aşağı yukarı kabaca 2. yüzyıl diye söyleyebiliriz.
Kabaca 2000 yıllık bir lahiti açıyoruz.
Aşağı yukarı. Şimdi bakın Bu köşe kırılmış ama bu köşede umumiyetle nikeler vardır. Burada biraz kabaca temizlersek, yıkayabilirsek belki bir detay göreceğiz. Çünkü çok çamurlu. Onu birazdan temizlersek belki bir nike olma ihtimali yüksek. Şurada bir küçük figürümüz var.
Evet, anlaşıldığı üzere şimdilik bu kadar. Bu kazıyı siz biraz sonra izleyeceksiniz. Ancak biz bir sonraki çekimde umut ediyoruz ki 2 ya da 3 gün sonra bu lahitin açılışına beraber tanık olacağız. O zamana kadar siz tabii ki biraz 1-2 dakikada olsa merak edeceksiniz ama biz sizden daha uzun süre merak edeceğiz. O zaman 1-2 dakika sonra size göre görüşmek üzere. Kazı bugünlük bitti galiba. Bari çıkarttıklarımızı temizleseydik de ne olduklarını görseydik. Ne olurdu kazıyı bugün bitirebilseydik. Ceraskal kurulamıyor, tabii ki lahitlerin kapakları kaldırılamıyor. Çıkanların güzelliği karşısında şaşırmamak elde değil. Sevgili seyirciler, tam çekimimizi bitirdik, ayrılıyorduk ki çok güzel bir sürpriz oldu. Selçuk Belediyesi imdadımıza yetişti. Bize bir dozer yolladı. Bakalım bu yollanan dozerle bu lahitin kapağını açabilecek miyiz? Yoksa dediğimiz gibi 1-2 gün sonraya mı kalacak kapağın açılışı? Birlikte izleyeceğiz. Umarız bugün açılır ve hem bizim hem de sizin merakınız bir an önce giderilir. Hadi bakalım. İnsan bir şey çok isterse olur derler ya. Galiba biz hep beraber istedik. Gördüğünüz gibi bir mucize gerçekleşti. Biz düzene kuramadık ama belediyenin kepçesi Hızır gibi yetişti ve sadece kapağı değil, lahitleri de çıkarmamıza yardımcı oldu. Ama şimdi yiğidi öldür hakkını yeme derler. Burada Cengiz İçten bütün ustalığını konuşturdu. Hem bu ağır objeleri bağladı, hem dışarı çıkartmalarında sağa sola çarpmaları engelledi. İtiraf etmek zorundayız. En heyecanlı olan biz değildik tabii ki. Çünkü biz olayın ne kadar büyük bir şey olduğunu ancak yaşadıklarımızda hissetmeye çalışıyorduk. Oysa bunu bilenler vardı. Mezarı kazarken evet, değişik bir şey bulundu. Acaba bu neydi? Bir taş parçası değildi tabii ki. Evet, önemli bir parça. Bir taş parçası değil. Üstünde ne var acaba? Biz de elimizi sokmasak olmazdı. Gördüğünüz gibi biz de kurcalamaya başladık. Acaba bu neydi?
Hemen bir kova su getirdik. Öyle ya, yıkayacaktı ki altından ne çıktığını görelim. Yıkamak da her zaman olduğu gibi bize düştü. Evet, bu lahitin bir parçasıydı. Eksik parçalardan birisi. Ağlayan Eros çıktı. Köşe akroteri. Biz bunu yıkarken tabii ki kazılar devam ediyordu. Bizi bekleyecek değillerdi ya. Mezardan bir şey bulunacak mı? Herkes bunu düşünüyordu. Kimse konuşmuyordu. Evet, ağlayan Eros çıktı. Köşe akroteri. Yani lahitin kapağının bize yakın olan ucu. Güzel bir parçaydı. Çok da fazla hasara uğramamış sayılırdı. Doğaldır ki bu kapağı kıranlar bunu görmemişlerdi. Yoksa bunu ne biz görürdük ne siz görürdünüz. Büyük bir olasılıkla çoktan yurt dışına giderdi. Buluntuların arasına koyuverdik biz de. Kazmaya hep beraber devam ettik. Büyük bir taş daha bulduk. Acaba nerenin parçasıydı? Lahitin belki de bir başka parçası. Sıradan bir taş olma olasılığı da vardı. Ancak dışarı çıkınca görecektik. Yine bu parçanın da yıkanması gerekiyordu. Ve bulduğumuz bir çikolata kağıdı her ne kadar yıpranmış da olsa bize gösteriyordu ki bu mezarı antik çağdan sonra ilk açan biz değildik. Taşı dışarı aldık ama aklımızda çikolata kağıdı hep kaldı. Biraz yıkadık. Temizlemeye çalıştık. Çok fazla işlemeli bir parça değildi. Bir başka küçük parça daha bulduk. Onu da ona uydurmaya çalıştık. Büyük olasılıkla aynı büyük parçaya ait bir şeydi. Ama bu parçanın hemen yanında mıydı onu bilemiyoruz. Biz uyduramadık. Umarız uzmanları bir zaman sonra uydurur. Kazmaya devam ettik. Hepimizin umudu güzel bir parça bulabilmekti, yeni bir şeyler öğrenebilmekti. Aslında bir de kulağınıza kar suyu kaçıralım. Çok düzenli görünmüyorsa bunun sebebi bu normal bir kazı değil, sadece bir kurtarma kazısıydı. O yüzden bizim bile çalışmamıza ses çıkartmadılar. Yoksa haddimize mi düşmüş yeni bir kazıda, daha doğrusu bir keşif kazısında bizim elimize bir şey alıp da elimizi sürmemiz. İşçiler bile bizden çok daha ustaydı, itiraf etmek zorundayız. Fakat her kazma darbesinde, her çapa darbesinde, her gelberi darbesinde umutlarımız yavaş yavaş sönmeye başlamıştı. Galiba biz burada bir şey bulamayacaktık. İlk başta da tahmin ettiğimiz gibi.
Ne olurdu bir şeyler bulsaydık, ne olurdu sizinle paylaşabilseydik. Çünkü ilk aşamadan son aşamaya kadar belki de ilk defa kaydedilmiş bir kazı çalışmasıydı bu. Sevgili seyirciler, uzun ve yorucu bir çalışmadan sonra bu kazının da sonuna geldik. Aslında yapılacak birkaç parça iş daha var ama orası artık bizim işimizde değil. Sizi de çok fazla ilgilendireceğini zannetmiyoruz. Yapılacak iş bu lahitin kaldırılıp müzeye ait bir yere konulması ve daha sonra yönetimin alacağı karara göre bir yerde sergilenmesi ya da korunması şeklinde olacak. Onu da inşallah ne oldu konusunda size sunmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi lahitin tabanına kadar indik ve inan olsun bir tek kemik, bir tek çanak çömlek bulamadık bir parçanın dışında. Hani lahitimizin köşesi kırıktı ya, onu bulduk efendim. Yani şu kenardaki lahit. Lahit kapağının şu parçası. Bu da büyük bir kazançtır diyoruz. Ve dilerseniz en azından bu kazmadan, bu arkeolojik kazıdan daha doğrusu neler elde ettik, neler öğrendik, onu Sayın Cengiz İçten'le görüşmek üzere lahit kapağını ve küçük lahitin kaldırıldığı yere gidiyoruz. Ondan görüşeceğiz.
Ali, buyur abi. Şimdi Ali bir ıslat bakayım şuraları. Bu şeyleri. Ne oldu efendim?
Zaten burası şeyli değil, yazılı değil.
Su alayım için.
Sevgili seyirciler, az önce de belirttiğimiz gibi artık kazı aşağı yukarı sona erdi. Şu zamandan sonra değerlendirme, sonra da ne yapılacağı, yani korunacak mı yoksa sergiye mi konulacak, bu tamamen müze müdürlüğünün vereceği kararlar çerçevesinde varılacak bir sonuç diyelim. Şimdi Sayın Cengiz İçten'e soralım. Efendim, her ne kadar kazıda hiçbir buluntu somut olarak bulmadıysak, lahitler boş olsa da hakikaten boşuna mı kazdık yoksa bir takım sonuçlarımız mı var?
Yok, şimdi kazının sonucunda yani içinden bir şey çıkmadı ama öncelikle eserlerin kendilerini kurtardık. Yani iki tane lahit, onları kurtardık. Kırılmaktan kurtardık. Bir de bu lahitler içinde hiçbir şey olmamasına rağmen üzerinde bazı kitabeler var. Burada belki göreceksiniz, belki göremeyeceksiniz. 1, 2, 3, 4 satır yazı var. Belki bu yazılar Bize vereceği şeyler, bilgiler içinde çıkacak seramiklerden belki çok daha önemli olacak. İkinci şey de burada gördüğünüz gibi demin lahitin içinde bu köşe akroteri dediğimiz kırılmış ama daha sonra içine atmışlar yahut da düşmüş bu köşe akroteri bulduk. Belki de üzgün, yaslı duruşuyla bir Eros figürünü var. Bir de bunu da bulmamız bizim için önemli. Şimdi bundan sonraki, evet, bundan sonraki çalışmamız bu eserlerin değerlendirmeleri, tarihlendirmeleri, daha sonra dediğiniz gibi ya teşhire çıkartılması yahut da güzel korunaklı bir yerde depo edilmesi çalışmalarına başlanacaktır.
Zaten dördüncüsü de yok. Biz sonucu olarak asla boşuna kazmadık. Edindiğimiz bilgiler var ve en önemlisi eserlerin kendisi belki de kaybolmaya aday parçalarını bulduk.
Tabii, tabii.
Bir de bu lahitlerle alakası olmayan bir kapak daha bulduk.
Evet.
Belki de bu lahitte müzede şu anda bulunan bir lahitin kapağı olabilir, değil mi?
Tabii şimdi bundan sonraki çalışmalar belki daha sonra bu dediğimiz DAMİYANUS Stoası'nda kesif bir mezarlık olduğu yahut lahitler yahut mezar anıtlarının olduğu bir kere daha pekiştirildi.
Ben son olarak şöyle bir sonuca varmak istiyorum. Mezarlar gerçekten yağmalanmış, soyulmuş demeyeceğim. Resmen yağmalanmış. İçinden bir kemik dahi bulmadık. Ancak köşe akroterinin bulunması bizim için büyük bir şans.
Yo, şeyi de söyleyebilirsiniz, bir çikolata fabrikasının kağıdı çıktı.
Kağıdı çıktı. Evet efendim, yani adamlar o kadar rahat çalışmışlar ki çikolata kağıdını da içine bırakmışlar. O da bize buluntu olarak elimize geçti. Adamlar yemek yiyerek, çikolata yiyerek kazmışlar. Ama onların edindiği bilgi nedir bilmiyoruz. Biz en azından şunlardan bir takım bilgiler edineceğiz. Bilgilerin ne olduğu için henüz konuşmak erken. Biz eserlerin kendisinin kurtarılmasına en azından şahit olduk. Birazcık ellemeye çalıştık ki bize de bulaşsın diye. Sanıyoruz bir sonraki Telegezide size en az bu kadar ilginç, en az bu kadar heyecanlı, belki de sonuca ulaşan bir macera sunacağız. O zamana kadar diyoruz ki siz bizden ayrılmayın, gönlünüzde her şeye yer olsun, sevgiye mutlaka yer olsun. Sihirli günler. Görünüşte işimiz bitmişti. Öyle ya. Küçük lahitleri ve lahit kapaklarını, hatta ekstradan lahit kapaklarını bile araziye çıkartmıştık. Artık bunları yakından bir inceleyip temizledik mi, bir de yerine kaldırdık mı işimiz tamamdı.
Ancak tabii ki aklımız burada kaldı. Acaba bunlar nereye gidecekti? Programımıza son dakika dipnotu ekliyorum. Hani o çıkarttığımız lahitler vardı ya kapaklarıyla beraber. Ne yapılacağını bilmiyorduk. Artık biliyoruz. Çünkü dediler ki bakınız küçük lahit burada, kapağı üzerinde ve bulduğumuz diğer iki kapak ve lahiti de biraz sonra göstereceğiz. Bunlar Efes'in üst kapısında hemen girişte izleyicilere, ziyaretçilere sunulmaya hazır, sizi bekliyor. Siz gelinceye kadar bunlar Allah bilir temizlenir, tertemiz bir şekilde sizi bekliyordur. Diğer büyük lahit ise hemen şurada. Tekrar görüşünceye kadar hepinize sihirli günler.